Büro Memur Sen'in üçüncü olağan kongresine hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi gündemi okuyoruz. Ee, gündemimizde e, açılışımızı yaptık. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı tamamlandı. Divan oluşumu tamamlandı. Ee, protokol konuşmalarına geçeceğiz. Ee, daha sonra yönetim kurulu faaliyet raporu, denetleme raporu, denetleme kurulu raporu ee, okunduktan sonra zorunlu organların ve üst kurul delege seçimi olacak. Dilek ve temennilerden sonra kapanışı sunacağız. Ee, şimdi konuşmalarını yapmak üzere e, Sayın Emrah Yıldız'ı kürsüye davet ediyoruz.
Değerli delegelerimiz, kıymetli üyelerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz. Büro Memur-Sen Ağrı Şubemizin üçüncü Olağan Genel Kurulu'na göstermiş olduğunuz sıcak ilgi ve katılımınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyor. Hepinize saygı ve saygıyla selamlıyorum. Biz Büro Memur-Sen Ağrı Şubesi olarak Temmuz iki bin yirmi bir yılında ikinci olağan genel kurul seçimimizi yapmıştık. Bu seçimde ben şahsım olarak şube başkan yardımcısı olarak seçilmiştim. O dönem şube başkanımız gümrükte görev yapıyordu ve rotasyona tabiydi. Şube başkanımız rotasyona tabi olduğu için on Ekim iki bin yirmi üç tarihinde kendisinin zorunlu tayini çıktı. Ve gelişen süreç içerisinde yönetimde bulunan şube başkan yardımcılarımızın da desteğiyle kendi aramızda yaptığımız oylamayla ve aldığımız karar neticesinde on iki Ekim iki bin yirmi üç yılında şube başkanı olarak göreve geldim. İnce ayrıntılarıyla on altı aylık görev sürecim boyunca şube başkan yardımcılarımızla beraber yaptığımız faaliyetleri rapor halinde siz değerli delegelerimize sunuyorum. Keza yalnız, keza yönetim kurulu üyelerimizle, keza kurum temsilcilerimizle üye ziyaretlerini hiç aksatmadık. Üyelerimizin sorun ve taleplerini dinledik. Bizlere iletilen talepleri çözüme kavuşması yönünde gerekli mercilerle görüşerek elimizden geleni yaptık. Ayrıca ziyaretlerimizde yedi ilçemizi asla ihmal etmedik ve sayısız ziyaretlerde de bulunduk. Yıllardır ilimizde görev yapıp tayin konusunda üyemizin bakanlığı kendisine zorluk çıkardığında bürokrasiye takılan üyemiz için gerekli hukuksal gerek görüşmeler yaparak üyemize destek olduk ve tayin konusunda üyemizin mağduriyetini göster, mağduriyetini gidermiş olduk. Örnekler de mevcuttur. Ayrıca yolluksuz ve harcırahsız geçici görevlendirme yaşayan üyelerimiz, üyelerimizi de asla yalnız bırakmadık. Hukuksal anlamda üyemizin yanında olarak dava açıp takibini bizzat yaptık. Kimi üyelerimizin şu an halihazırda dava süreci devam etmektedir. Davasını kazandığımız üyeler de mevcuttur.
Üyelerimizin çalışmadığı diğer kurumlardaki iş ve işlemleri için daima üyelerimizin yanında olduk ve o süreçte de üyelerimizi yalnız bırakmadık. İl dışına gidip kalacak yer konusunda asla üyelerimizi yalnız bırakmadık ve üyelerimizin kalacak yerlerini üyemiz daha il dışına çıkmadan temin ettik. Baba ya da anne olan üyelerimizin bu özel günlerinde de kendilerini asla yalnız bırakmadık. Hediyemizi alıp üyemize ziyaretlerde bulunduk. Kısacası değerli dele- delegelerimiz hem sosyal hem hukuksal ve genel hatlarıyla üyemizi asla yalnız bırakmadık ve bu konuda da asla kayıtsız kalmadık. on altı aylık görev sürem boyunca kıymetli üyelerimize de ayrıca beş çeşit promosyon dağıtımını yaptık. altıncı promosyonumuz da hali hazırda elimizde ve seçimimizden sonra dağıtımını yapacağız. Şu hususu da belirtmek istiyorum. Hiçbir memur arkadaşımızın promosyona ihtiyacı yok. Lakin biz üyemize verdiğimiz değer sözde değil özde yapıyoruz. Yarım elma gönül alma misali çalışmalarımıza durmadan devam ediyoruz. Büro Memur-Sen Ağrı Şube Yönetimi olarak hep beraber yönetim olarak öncelikle şu durumu ilke edindik. Şeffaflık. Büro Memur-Sen Ağrı Şube Yönetimi olarak bu şekilde hareket etmeye ve bu şekilde hareket edeceğiz. Biz bu işi canı gönülden üstlendiğimizi, severek yaptığımızı ve zerre maddi menfaat içinde olmadığımızı rakamlar kanıtlıyor. Şube başkanı olduğum bu on altı ay zaman zarfında genel merkezimizin gönderdiği para belli, harcamalarımız belli. Zerre üçün beşin hesabını yapmayarak yolumuza devam ettik. Gayemiz memurun hakkı, gayemiz memurun hakkı. Bu kapsamda değerli delegelerimiz, bu çok önemli bir husus belirtiyorum. Belirtiyorum sizlere. Genel hatlarıyla şeffaflık ilkesinden çıkmayarak, dürüst, dürüst bir şekilde yolumuza devam ederek, sorumlu olduğumuz adliye, valilik, göç idaresi, sosyal güvenlik kurumu, işkur, defterdarlık, gençlik, spor, nüfus, yüz on iki acil, kaymakamlıklar, emniyet sivil memurları, M S B'ye bağlı kurumlar, sivil memurları, Y S K, meteoroloji, merkez ve yedi ilçemizde sorumlu olduğumuz bu kurumlarda göreve geldiğimiz zaman zarfında on altı ay önce sadece yüz yetmiş beş üyemiz vardı değerli delegelerimiz. Bu saydığımız kurumlarda. Ve şu an kurum temsilcilerimiz, ilçe temsilcilerimiz ve yönetim kurulu üyelerimizin samimi çalışmaları, şeffaf çalışmaları, dürüst çalışmaları, mücadeleci yapılarından kaynaklı on altı ayda hep beraber yüzde beş yüz bir başarı göstererek hali hazırda altı yüz otuz üyeye çıkmış bulunmaktayız. Türkiye'de de en çok üye sayısına sahip oransal olarak Türkiye'de altıncı sıraya çıkmış bulunmaktayız. Şubemiz şu an Ankara'da konuşuluyor gün gün. Kıymetli delegelerimiz, biz hep beraber kurumsal kimliğimizi her daim en üst seviyede tutacağız ve şeffaflık ilkesinden ayrılmayacağız. Tek değil biz olacağız. Ben asla olmayacağım. Hep beraber yönetimimizle, delegelerimizle, kurum temsilcilerimizle ve üyelerimizle beraber bir bütün olacağız, olmak zorundayız. Erdemli İnsanlar Hareketi olan Büro Memur Sen Sendikası, mensupları olan üyesi, kurum temsilcisi, delegesi, yönetimi, şube başkan yardımcısı ve şube başkanı değerlidir, kıymetlidir, dürüsttür, çalışkandır, ilkelidir, şeffaftır, saygıdeğerdir. Son olarak kıymetli delegelerimiz, bunu asla ve asla unutmayalım. Büro Memur Sen olarak hepimiz şeffaf, dürüst ve çalışkan olmak zorundayız diyor. Yüce Allah birliğimizi daim eylesin. Desteklerinden, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli delegelerimiz, faaliyet raporlarımızı ve denetleme raporlarımızı da okumuş olduk. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun kongremiz.
Değerli misafirlerimiz ve kıymetli delegelerimiz, Emrah Yıldız Bey'e yaptığı konuşmalar açısından teşekkür ederiz. Protokol konuşmasını yapmak üzere Memur Sen İl Temsilcisi Sayın Fevzi Mağlı'yı konuşmaya davet ediyorum.
Çok kıymetli Memur Sen başkanlarım, çok kıymetli kurum müdürlerimiz, Büro Memur Sen'imizin çok kıymetli delegeleri, üyeleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben yaklaşık bir buçuk yıl önce Memur Sen il temsilciliğine seçildiğim zaman e, Emrah Başkanımla konuştum. O zaman Emrah Başkanımızdan Büro Memur Sen üyelerini sordum. Dedim ki ne kadar üyelerimiz var? Dedi ki başkanım dedi üç yüz elli ile dört yüz arası dedi üyelerimiz var. Ama o zaman e, Gümrük Memur Sen dahildi buna. Sonra Gümrük Memur Sen ayrılınca yaklaşık yüz elli tane e, Büro Memur Sen'de üyelerimiz kaldı. Ve e, gerçekten ben burada tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben kıymetli başkanımı ve siz değerli ekibini, yönetimini canı gönülden tebrik ediyorum. Bu bir yıl içerisinde üye sayımızın yaklaşık altı yüz otuza kadar getirmeleri çok büyük bir başarıdır. Ağrı'da Memur Sen nezdinde de bu çok büyük bir başarı gösterdi. Tabii e, bunu sadece kalkıp e, Büro Memur-Sen Başkanımıza ve yönetimine bu işi yüklemek çok da iyi olmaz. Çünkü burada altmış tane delegemiz var. Her birimiz birer tane üye yapsak otuz tane üye, altmış tane üye ediyor. İkişer tane üye yapsak yüz yirmi tane üye ediyor. Bu demek oluyor ki Mayıs ayında inşallah Memur-Sen üye sayımızı bine çıkarmak için elimize gelen bütün gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Ayrıca e, Memur-Sen on bir iş kolumuzda da arkadaşlar biz de Memur-Sen temsilciliğini alırken yaklaşık dört beş tane şubemiz yetki kaybediyordu. Allah'a hamdolsun biz göreve geldikten sonra şu anda on bir iş kolumuzda Ağrı genelinde tek yetkili sendika Memur Sen'dir. Ben ayrıca burada bu salonda bulunan Memur Sen başkanlarımıza da ayrıca herkesi kutluyorum. Kongreniz hayırlara vesile olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Divan Başkanı, başvurular açısından ek süre talep edilecek.
Evet, şimdi e, aday başvuruları için beş dakikalık bir süre tanıyoruz. Aday başvurularınız varsa onları biz teslim alalım. Protokol konuşmaları e, tamamlandı. E, Emrah Başkanım tarafından yönetim kurulu faaliyet raporu, denetleme raporu, denetleme kurulu raporları e, okundu. E, bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Yönetim kurulu e, üyelerini, asil üyelerini şu an okuyorum. Emrah Yıldız, Şube Başkanı, Ercan Onur Oğur, Şube Başkan Yardımcısı, Reha Furkan Yalçın, Şube Başkan Yardımcısı, Ramazan Arpacı, Şube Başkan Yardımcısı, Akın Tanrıverdi, Şube Başkan Yardımcısı, Ahmet Dursun, Şube Başkan Yardımcısı, Ramazan Alan, Şube Başkan Yardımcısı, Denetim Kurulu asil üyeler Fecri Akbulut, Halit Yardımcı, Yılmaz Tan, Ayhan Akbudak, İbrahim Çakan. Disiplin Kurulu asıl asil üyeler Şükrü Efendioğlu, Erhan Sayrım, Ömer Faruk Dağdeviren, İbrahim Akdağ, Nurettin Çelik, Üst Kurul Delegesi Emrah Yıldız, Yedek üyelerimiz Yönetim Kurulu Cumali Duru, Hamza Göl, Ümit Yıldırım, Ali Aslan, Muhammed Emrah Kayan, Özgül Yazıcı Dursun, Tuncay Akhan, Denetim Kurulu yedek üyeleri Orhan Karaca, Adem Turan, Murat Kılıç, Davut Tekdemir, Mehmet Akif Tutar, Disiplin Kurulu yedek üyeleri Faik Esim, Mehmet Demirtaş, Alper Çavdar, Hamza Alpaslan, Oğuzhan Uğur. Allah hayırlı uğurlu etsin.